Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bugünkü videoda size ortodontik tedavi tekniklerinden bahsedeceğim ve bir tedavi tekniği seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili bazı bilgiler aktaracağım. Ortodonti düzgün diş demektir. Düzgün diş, düzgün çene yapısı demektir ve ortodonti uzmanı olan diş hekimleri tarafından yapılmalıdır. Ortodontik tedavi teknikleri günümüzde dört tanedir. Bir beşinci teknik yoktur. En sık, en yaygın kullanılan tedavi tekniği metal braketlerle yapılan tedavilerdir. Bu fotoğrafta metal braketleri görüyorsunuz. Bir sonraki teknik porselen brakettir. Bir sonraki teknik lingual brakettir. Yani dişlerin arka yüzeylerine, iç tarafına, damak tarafına ya da dil tarafına takılan braketler anlamına gelir. Lingua Latince'de dil demektir. Dördüncü tekniğimiz de şeffaf plak tedavileridir. Şimdi günümüzde dört tane temel teknik var. Peki bir tedavi planı, pardon bir tedavi tekniği seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Tabii ki hekim tavsiyeleri önemli. Ee, ortodonti uzmanınızı e, dinleyeceksiniz ve birlikte karar vermeye çalışacaksınız. Doktorunuzun önerileri bu konuda oldukça önemli. Ancak tekniği seçerken sizin de düşünmeniz gereken bazı parametreler var. Ben şimdi bu dört temel tekniğin avantaj ve dezavantajlarını kısaca size anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu izlediğinizde hangi tedavi tekniğini neye göre seçeceğiz? Hangisini seçersem nasıl bir avantajım olur? Hangi tekniği seçersem nasıl bir dezavantajım olur? Bu sorulara yanıt bulacaksınız. Metal braketler sık kullanılan, yaygın kullanılan braketlerdir. E, bu kadar yaygın kullanılmasının sebebi hızlı olması, sağlam olması ve mevcut tedavi teknikleri arasında en ekonomik tedavi seçeneği olmasıdır. Bu yüzden hala ortodontistler tarafından sıklıkla kullanılır ve hastalarımız tarafından da sıklıkla tercih edilirler. Metal braketler hızlıdır, sağlamdır, dayanıklıdır ve e, ekonomik bir tedavi seçeneğidir. Tek bir dezavantajı vardır, görüntüsü. Bazı hastalarımız metal braketlerin bu koyu gri görüntüsünü e, çirkin bulur ve e, tedavi süresince bu braketleri taşımak istemez. Başka insanların e, ağzında bu braketi görmesini istemez bazı hastalarımız.
E, hal böyle olunca estetik, kozmetik alternatiflere yöneliriz. E, ilk düşündüğümüz sistemlerden bir tanesi porselen brakettir. Porselen diş rengine daha yakındır, daha beyaz bir brakettir. Yani görsel anlamda, kozmetik anlamda hastalarımızı tatmin eder. Dışarıdan çok fazla belli olmaz. Yani başka insanlar, arkadaşınız, çalışma arkadaşlarınız, akrabalarınız çok fazla fark etmeyecektir bu braketleri ve siz aynı zamanda tedavi görmeye devam edebileceksiniz. Porselen braketlerin böyle bir avantajı vardır. Ancak dezavantajları da vardır. Porselen braket kullanacaksanız şunu bilmelisiniz. Metal braketlere kıyasla daha hassas braketlerdir. Yani daha kırılgan braketlerdir. Daha çok dikkat etmeniz gerekir. Yeme içme yaparken ya da fırçalarken braketlerinizin kırılmaması için. Çünkü metal braketler paslanmaz çelikten yapılırlar. Porselen braketler, estetik braketler porselen ya da seramik malzemeden yapılırlar ve bu malzemeler de daha hassas malzemelerdir. Ayrıca porselen, seramik braketlerle tedaviler biraz daha yavaş sürmektedir. Yani tedaviniz biraz daha e, uzun sürecektir. Tedavi daha yavaş yavaş ilerler. Bu da porselen braketin bir dezavantajıdır. Bir diğer dezavantajı da e, tedavi e, bütçesidir. Porselen braket kullanacaksanız e, görseli güzeldir ancak daha fazla bütçe ayırmanız gerekir. E, metal braketlerden bahsettik, porselen braketlerden bahsettik. Bir diğer alternatifimiz lingual braketlerdi. Bunlar gizli ortodonti diye geçer ya da saklı tel diye geçerler. E, dışarıdan hiçbir şekilde e, belli olmaz. E, çünkü bütün e, tedavi mekanikleri, tedavi sistemi dişlerin arka yüzeyindedir. Yani dışarıdan herhangi bir insanın hiçbir şekilde fark etmesi e, mümkün değildir. Gizlidir. Estetik açıdan avantajlıdır bu nedenle. Ancak bir takım dezavantajları vardır. Bu teknikler yine daha pahalı tekniklerdir. Tedaviler daha uzun sürer ve e, hijyen, hijyen sağlamak, bu braketleri temizlemek çok daha zordur. Öndeki, öne yapıştırılmış braket sistemlerine göre arka tarafa takıldığında göremediğiniz alanları temizlemek zorunda kalırsınız ve bu da hiç kolay bir şey değildir. Eğer bu özeni, bu hijyene bu özeni göstermezseniz lingual braketler etrafında çok fazla yiyecek artığı birikebilir. Bu da diş eti iltihabına, kanamalara ya da diş çürüklerine yol açabilir. Son tekniğimiz şeffaf plak teknikleridir. Şeffaf plak teknikleri metal braketlerin görüntüsünü sevmeyen, lingual braketlerin dezavantajlarını yaşamak istemeyen hastalar için geliştirilmiş daha kozmetik bir tekniktir.
Bu teknikte metal braketin, porselen braketin ya da lingual braketin dezavantajlarının büyük bir kısmı bu teknikte yoktur. Sadece takıp çıkardığınız şeffaf plaklar vardır çok sayıda ve e, bu plakları takmak çıkarmak suretiyle belli dönemlerde tedaviniz e, aşama aşama ilerleyecektir. Yeme içme kuralları, kısıtlamaları yoktur e, şeffaf plak kullanırken. Ayrıca fırçalaması daha kolaydır. Çünkü metal braket, porselen, lingual braket bunları özel fırçalarla temizlemeniz gerekir. Ortodontik fırça gibi ya da arayüz fırçası gibi. Ancak Invisalign şeffaf plak tekniklerinde temizlik konusunda ekstra bir şey yapmanıza çok gerek olmaz. Plağınızı çıkarırsınız. Yine her zamanki rutin nasıl fırçalıyorsanız dişlerinizi o şekilde fırçalayabilirsiniz. Yani fırçalamayla ilgili çok endişe etmenize gerek yoktur. Yeme içme kısıtlamaları yoktur. Ancak bu tekniğin bir dezavantajı yok mu? Tabii ki var. Hiçbir teknik dört dörtlük değil. Hepsinin avantajları ve dezavantajları var. Ve siz kendinize göre en uygun tekniği doktorunuzun da görüşlerini, söylediklerini dikkate alarak e, tekniği seçebilirsiniz. Şeffaf plak tekniğinin en önemli dezavantajı bütçesidir. Fiyatları e, bugünün koşullarında oldukça yüksektir. Yani diğer tedavi tekniklerine oranla fiyatları e, çok daha fazladır. Bunu düşünmek durumundasınız. İkincisi de sıkı bir işbirliği gerekir bu tekniklerde. Çünkü takıp çıkardığınız, yani diğer tedavi teknikleri gibi yapıştırılmış olmayan bir e, tekniktir. Bu plağı takıp çıkarırsınız. E, bu da ne demek? Yeterince e, kullanmazsanız bu plakları, doktorunuzun önerdiği süre boyunca kullanmazsanız hiçbir değişim, hiçbir ilerleme görülmeyecektir. Yani bunları e, doktorunuzun önerdiği saatlerde e, kullanmalısınız. Sırasını karıştırmamalısınız plakların ve tabii ki plaklarınızı kaybetmemeniz gerekir. Şeffaf bir plak olduğunda, çok sayıda e, plak olduğunda bu plaklar kolayca kaybedilebilmektedir. Özellikle çocuklar tarafından. Belki erişkinler o kadar e, sık kaybetmiyor ancak çocuklarda kayıpları daha fazla görüyoruz. Yani bir işbirliği gerekmektedir. Bütçe dezavantajı vardır. Klasik tekniklerin belki iki katı, üç katı bütçe ayırmanız gerekir. Ve işbirliği dezavantajı vardır. Plaklarınızı kaybetmemeli, kırmamalı, düzgün takmalı, saatlerine dikkat etmeli ve plaklarınızın hijyenine dikkat etmelisiniz. Son olarak Tedavi tekniği seçerken dikkat etmeniz gerekenleri dört ana başlıkta ben toparladım. yirmi yıllık meslek yaşantımda bu dört parametreye önem gösteriyor, önem veriyorum. Tedavi tekniği seçerken hıza dikkat edeceksiniz. Hangi teknik hızlı, hangi teknik yavaş bunu bileceksiniz ve sizin için en önemli öncelik neyse ona göre karar vermeye çalışacaksınız. Tedavinizde hızı çok önemsiyorsanız, yani tedavim olabilen en kısa sürede olsun, bitsin ve kurtulayım gibi bir düşünceniz varsa yavaş teknikleri seçmeyeceksiniz. Onlardan onları eleyeceksiniz. Tedavi tekniği seçerken ikinci sırada bütçe geliyor. Bütçeyi düşüneceksiniz. Bu tedavi için ne kadar bütçe ayırabilirim? Oldukça önemli.